Bir gün Zübeyir abiyi ağlarken görmüşsünüz. on dokuz Mayıs.
Bir pazar günüydü.
He.
on dokuz. Pazar mıydı ya da sahil günü müydü? on dokuz Mayıs tatildi yani.
Ha.
Ben de tatildim.
He.
Allah rahmet eylesin Zübeyir kardeşim de o gün nöbeti yoktu yani sabahtan.
He.
Akşam nöbeti vardı da gündüz nöbeti yoktu.
He. He.
Gidelim dedik, dershaneye gidelim dedik.
He.
Balıklıgöl'e. Gittik işte dershanede.
He.
Efendim, e, baktık yok. Dediler sabahın erken saatinde dediler. Bu aklıma gelenler. Zübeyir abi dediler. Çıktı gitti dediler ya.
He.
Biz dedik acaba nereye gider? Şehir içerisinde dolaşmaya. Bu dedik ki bu, bugün de on dokuz Mayıs muhakkak bir yere gizlenmiştir bu dedik yani.
Allah Allah.
Kasaplar içerisinde bir tane ufak bir kahve. Zaten Urfa'nın dükkanları, ufak kahveleri ufaktır yani. Ufak bir kahve.
He.
O ekibi baktık o efendim başı iki elinin arasında böyle duruyor Zübeyir abi. Ondan sonra gittiğimiz insan da bizim <coughs> Abdülmecit de daha şeyi, dünürü oldu sonradan. Ali Kaynak diye bir arkadaş yani.
Öyle mi? He.
Sonra Abdülmecit oğluna onun Abdülmecit tamam oğluna onun kızını aldı yani.
Ha, tamam.
Onun kızı. Onunla beraber ki o da Ermenekliydi.
Ermenekli.
Yani Zübeyir Gündüz Alp'in o da şeyi
Hmm.
Hepsi.
arkadaş şeyi hemşehrisi. Dedik ne yapıyorsun? Niye böyle şey yapıyorsun sen? Biz seni aradık bulamadık. Bugün dedi eğlenecek, konuşacak günümüz değil dedi. Bugün ağlanacak günümüz dedi. Bütün şeyler çırılçıplak soyulmuşlar dedi anlatayım.
He.
Ben dedi hayal ediyorum dedi. Onu diyorum Muzaffer Bey.
Evet.
Üstad Hazretleri efendim şeydeki kızlara ağladı.
Ya
Eskişehir'deki.
Eskişehir'deki kızlara ağladı.
Yavaş mektebin önünde
Zübeyir kardeş de buradaki kızlara ağladı yani.
ağladı.
Evet.
Onların hallerine, onun da hayaline geldi.
Ya.
Ya.